Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok farklı bir örgü tekniğiyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu örgü tekniğinde şu şekilde ipimiz ve şurada bir uzun şiş şeklinde şöyle tekli ve ucu şu şekilde şöyle bakın gagalı da deniliyor. Tığ şeklinde bir tunus işi şişimiz var arkadaşlar. Dilerseniz şiş ya da dilerseniz tığ da denilebilir. Bu şekilde bir orta kalınlıkta bir ipim var ve bununla ben size tunus işindeki başlama tekniklerini anlatımını yapacağım. Dilediğiniz şekilde bu örgülerimizle, yani bu tekniklerle dilerseniz hırka, yelek, battaniye, her türlü örgülerinizde kullanabileceğiniz bir örgü tekniği olacak arkadaşlar. Dilerseniz hemen şöyle yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, tunus örgüsü tekniğinde öncelikle zincirler çekerek başlanıyor. Tığ örgüsünde başlanıldığı gibi şöyle zincirler çekerek başlıyoruz. Zincirlerimizi çok sıkı ya da çok gevşek çekmiyoruz arkadaşlar ki bunlara yani bu zincirlere batıp çok rahat ilmek almamız gerekiyor. Yapacağınız modelinizi uygulayacağınız boyutta zincirler çekerek bu şekilde başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle rastgele ben zincirler çekerek şöyle başlayacağım. Şöyle anlatımı yapabilmem için bu kadarlık yeterli arkadaşlar. Şöyle zincirlerimizi çektikten sonra hemen bu çekmiş olduğumuz zincirin yanındaki zincire batıp buradan bir ilmek alıp çok hafif şöyle çekiyoruz, çok uzatmadan. Yanındaki zincir boşluğuna da batıyorum. Şöyle yine ilmek aldım. Ve diğer zincir boşluklarına batarak bu şekilde ilmekler alarak tığımızda şişimizde bekletiyoruz arkadaşlar bu şekilde. Şöyle ilmeklerimizi alıyoruz. Yuvalara batıp bu şekilde ilmeklerimizi alıyoruz. Yapımı hem kolay hem zevkli, çok da çabuk ilerleyebilen bir örgü tekniği arkadaşlar. Gerçekten ben bu şekilde çok da demeyeyim de hırka, yelek falan çok yapmıştım arkadaşlar bu şekilde. Bebek örgülerine gerçekten tunus işi çok güzel yakışıyor. Yalnız bunda ipinizden bir tık daha kalın bu şekilde tunus işi kullanırsanız modeliniz daha güzel ortaya çıkar. Bakın şu şekilde şöyle hafif bol olacak. Çok da bol da değil ama şöyle şişimizin hareket etmesi gerekiyor.
Bu şekilde ilmeklerimizi aldıktan sonra şöyle ilk önce bir ilmek buradan çıkartıyorum. Daha sonra 2 2 çıkaracağım. Şu şekilde 2, tekrar 2, 2. Bu şekilde 2 alarak devam ediyoruz. Şöyle 2 ilmek. Evet, ilmek topladığımız yere kadar bu şekilde 2 2 alarak devam ediyoruz. Evet, son ilmeğimi de aldım ve bu şekilde bakın şöyle de bir model ortaya çıktı. Burada şişimizdeki tek kalan ilmeğimizi bir ilmek olarak hesaplıyoruz her defasında. Hemen şöyle yanındaki şurada ilmekten hemen şöyle ilmek alıyoruz. Diğer yanındaki ilmeğe de şöyle ilmek alıyoruz. Bu şekilde tek tek toplayarak bu şekilde şişimizde bekletiyoruz. Şöyle ilmeğimi batırdım ve çıkarttım. Yapımı kolay, zevkli, dediğim gibi çok da güzel duruyor gerçekten tunus işi. İki tarafında yani önlü arkalı yapmışsınız gibi duruyor. Tek taraftan yapıyorsunuz ama tek taraftan yapıp kapattığınız ilmekleriniz çift taraflı olarak görünüyor. Bakın bu şekilde ilmeklerimizi topladık. Yine ilmeklerimizi aynı şekilde önce bir ilmek, daha sonra 2 2, şöyle 2 ilmek 2 ilmek toplayarak devam ediyoruz. İnşallah ilerleyen zamanlarda arkadaşlar bu şekilde daha farklı tunus işi değişik örgü tekniklerinde anlatımını yapacağım arkadaşlar. Yapmamı istediğiniz modeller de varsa beni Instagram ve Facebook sayfamdan takip edebilir. Oradan iletebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şöyle bakın, bu tığımızdaki bir ilmeğimiz ve hemen şöyle ikinci ilmekten başlayarak çıkarttık. Böyle yine ilmeklerimizi toplayarak devam ediyoruz. Bakın bu şekilde.
Evet, son ilmeğimi de topladım. Hepsi böyle bu şekilde şişimde. Şişimden önce bir ilmek, daha sonra iki ilmek, 2 2 olacak şekilde topluyoruz. Kolay, basit, çok çabuk ilerleyen ve çok da zevkli, oyalanmadan yapabileceğiniz bir model arkadaşlar. Yani böyle elinize aldıkça, yaptıkça da bırakamayacağınız gerçekten bir teknik. Bu şekilde bakın. Tığımdaki yine dediğim gibi ilk ilmeğim. Hani buradan başlamıyoruz. Hemen şöyle ikinci. Biliyorsunuz tığ işinde de kenar kısmında zincir çekip ilk trabzan değildi, ikinci trabzanın tepe kısmına battığımız gibi bu teknikte de ilk ilmek değil, ikinci ilmekten ilmek alıp bu şekilde devam ediyoruz. Bakın bu şekilde önden aldım. Tığımdan ilmeğimi şu şekilde geçirdim ve diğer bir ilmeğimi aldım. Tığımda da bakın bu şekilde şişimiz şöyle rahat hareket edecek. Çok sıkı olmayacak. Bu şekilde teknikle patik de yapabilirsiniz arkadaşlar. Patik, çorap, yelek, hırka, battaniye. Bebek örgülerine ben bu şekilde bu tekniği çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Gerçekten böyle hırka, yelek, patik, atkı, bere, her türlü alanda kullanabileceğiniz bir örgü tekniği arkadaşlar. Şöyle son ilmeğimi de aldım. Evet bakın. Şöyle tebrik. Bakın bu şekilde ilmeklerimiz, dediğim gibi şişimiz şöyle şu şekilde rahat boşta hareket edecek ki ilmeklerinizi rahat toplayabilin diye. Şöyle 2 2, önce bir, daha sonra 2 2 olacak şekilde ilmeklerimizi topluyoruz. Şöyle ilmeklerimizi topluyoruz ve bu şekilde dilediğimiz şekilde dilediğimiz ölçülerde böyle bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın bu yapmış olduğumuz şu an bu model düz model arkadaşlar. Şöyle düz oluyor. Tabii bunun ters modeli de var, lastik olanı da var, tersli düzlü olanı da var. İlerleyen zamanlarda inşallah o modellerden de anlatım yapacağım arkadaşlar size. Bakın bu şekilde ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de şu şekilde arkadaşlar. Arka yüzünü de göstereyim.
Arka yüzü şöyle şişle sanki böyle haroşa yapıyormuş gibi görünüyor arkadaşlar arka yüzü de. Düz yüzü de bu şekilde. Dediğim gibi hırka, yelek, battaniye, patik, atkı, bere. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda da daha farklı örgü tekniklerini anlatımını yapacağım sizlere. Ara ara tabii ki tığ işi örgülerimiz de olacak ve bu şekilde Tunus'ta anlatımını yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım anlatım ve videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. İnşallah daha farklı tekniklerinizle tekrar karşınızda olacağım. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.